En az 3 tane çocuk diyorum. Ama kimse buna yaklaşmıyor.
İşte her şey yıllar önce Erdoğan'ın en az 3 çocuk talebiyle başladı.
Bir tane çocuk iflas. İki çocuk iflas. Üç çocuk ancak yerinde saymak. Ve gelecekte yaşlı bir nüfus getiriyor. En az 3 çocukla beraber güçlü aileler. Ailelerimizi güçlü kılmanın yolu buradan geçiyor. Evlenecek gençlerin ekonomik açıdan desteklenmesini, evliliklerinin daha sağlam temeller üzerine inşa edilmesini amaçlayan projemizle ilgili çalışmalarımızı tamamladık.
O projenin detayları netleşti. Pilot uygulama deprem bölgesinde başlayacak, ardından Türkiye geneline yayılacak.
2023 seçimlerinden önce AK Parti'nin seçim beyannamesinde de yer alan, belirli kriterleri karşılayan gençleri evliliğe teşvik amacıyla Aile ve Gençlik Fonu kurulması ve evlenecek olan gençlere 150 bin liraya 48 ay vadeli ve 2 yıl geri ödemesiz kredi verilmesiyle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aile yılı olarak ilan edilen 2025'in ilk günlerinde bu vaadini tekrarladı. Peki, yıllardır Türkiye'de düşüşe geçen doğum oranları ve evlilik oranları ile ilgili tek ve en büyük sorun para mı? Önce gelin ve özellikle 2018 yılından bu yana ekonomi dışında, gençleri evlilikten ve çocuk sahibi olmaktan alıkoyan meseleler ne olabilir onlara bakalım. Görmüş olduğunuz tablo 2003 yılından 2023 yılına kadar TÜİK'in yaptığı araştırma neticesinde 5 yıl önceye göre ve 5 yıl sonrası için kişilerin durum değerlendirmesini içermektedir. Görüldüğü gibi özellikle 2003 ve 2017 yılları arasında 5 yıl önceye göre durumunun gelişmiş olduğunu ifade edenlerin oranı %40'lar civarında dolaşmaktadır. Bunun tek istisnasının 2009 yılında olduğunu görmekteyiz. 2009 yılının da 2008 ve 2009'daki büyük krizin etkilerinden kaynaklandığını tahmin etmek zor olmasa gerek. Ancak özellikle 2017 yılından sonra bu %40'ların bir anda %30'lar ve altına indiğini görmekteyiz. Aynı şekilde durumunun aynı seviyede kaldığını belirtenlerinin oranının da daha önceki yıllarda %30'lar seviyesindeyken 2017 ve 2018 yıllarından sonra %30'ların altına düştüğünü görmekteyiz. Yine bu tablonun en çarpıcı göstergelerinden birisi de durumunun gerilediğini söyleyenlerin oranının 2003 ila 2017 yılları arasında %25 ile 30'lar arasındayken, yine 2017'den ve 18'den itibaren durumunun gerilediğini ifade edenlerin oranının bir anda %40'lar 50'ler seviyesine ulaştığını görmekteyiz. Alttaki tabloda da 5 yıl sonrası için kişilerin gelecek değerlendirmesi yaptığını görüyoruz. Oranların ve değişimlerin üstteki tablo ile ne kadar yakın olduğuna dikkat etmişsinizdir.
Şimdi de düzenli olarak tutulan hukukun üstünlüğü endekslerine bakalım. Burada, sıralamadan daha önemli olan konu, ülkelerin almış olduğu puanlar. 2015, 2020 ve 2024 değerlerine baktığımız zaman notumuzun sürekli aşağı yönlü gittiğini görmekteyiz. Acaba neden hep aşağı yönlü? Bir düşünelim. Sırasıyla puanlarımızın 0,46, 0,43 ve 0,42 olduğunu görüyoruz. Biraz da işin ekonomik boyutuna bakalım. İlk tabloda eğitim durumuna göre aylık ortalama kişi başı brüt ücretleri görmekteyiz. 2006'dan itibaren 4'er yıllık periyotlarla TÜİK istatistiklerine göre hazırlanan bu tabloda dikkat çekici bir nokta var. 2006 yılında ilkokul ve altı eğitim düzeyiyle oranladığımızda, yükseköğretim mezunlarının yaklaşık 3 kat daha fazla maaş aldığını görmekteyiz. Ancak 2022 yılında bu miktarın 2 katın altına indiği görülüyor. Bu tabloya baktığımızda da eğitim durumuna göre kişilerin brüt ücretlerinin 2006 yılından 2022 yılına kadarki artış oranlarını görmekteyiz. Özellikle 2018'den sonra yükseköğretimdeki artış trendiyle diğer eğitim seviyelerindeki artış trendlerinin birbirinden ne kadar ayrıştığına dikkat çekmek isterim. Bu tabloyla da oranları net bir şekilde görmekteyiz. 16 yıllık süreçte yüksek öğrenim mezunlarının maaş artışlarındaki oran %600'lerde gerçekleşmişken, diğer eğitim seviyelerindeki mezunların maaş artış oranlarının %900'ler seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Tüm bunların üzerine bir de Türkiye'deki doğum sayılarına ve doğurganlık hızına bakalım. 2002'den 2017 yılına kadar doğum sayılarının ve doğurganlık hızının yatay seyrettiğini görüyoruz. Ancak 2017'den sonra büyük bir düşüş trendi görüyoruz. 2017'de 2.1 ile nüfusun yenilenme düzeyinde bir oran varken, 6 sene sonra bu oran 2023 yılında 1.51 ile dip yapıyor. Sahi 2017'den sonra ülkede ne oldu ki? Son olarak da bu vaadin verildiği 2023 yılının Nisan ayındaki 150 bin liranın TÜİK hesabına göre bugünkü değerine bakalım. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2 sene önce vaat edilen paranın değeri yarı yarıya düşmüş durumda. Bugün en az 300 bin lira olması gereken teşvik miktarı hala 150 bin lira olarak ilan edilmiş durumda. Gerçi en başta da söylemiştik. Evliliklerde ve çocuk sahibi olmalarda tek engel ekonomi değil. Ekonominin yanında birçok sosyal, hukuki, siyasi sebepler var. Birçok veriye baktığımız zaman 2018'den itibaren ciddi düşüşte olduğumuzu görüyoruz. Sahi 2018'de ne olmuştu ki?
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle, şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.